Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ponpon yapacağız. Hani 29 Ekim'de bir de 23 Nisan'da olan pomponları yapacağız. Çok az kalmış, yani küçük olmuştu. Biz de bunları aldık, bunlar yapacağız. Birisini annem yapacak, birisini de ben yapacağız. Şöyle saracağız. Böyle sararsak yoksa küçük olur. Yani götüremeyiz okula. Makas da aldık çünkü yapınca böyle keseceğiz. Ve olacak. Hadi başlayalım anne, gel. Ben bunu yapacağım. Açılıyor anne buradan.
Hı hı. Aç kızım. Beyazı da bana ver.
Bak bak. Uy. Gitme. Benimki açılacaktı. Açıldı da. Şöyle sarayım da. Arkadaşlar benimki açıldı.
Ben başlıyorum.
Tamam. Ben de başlayayım mı?
Şuradan sıkıca tutalım, açılmasın.
Tamam. Ben nasıl yapacağımı bilmiyorum şu an. Çok heyecanlıyım. Yapamıyorum ya. Anne sen nasıl yapıyorsun?
Tuttum bir elimle. Bak şuradan tuttum.
Böyle.
Şöyle sağlamlaştırınca bırakacağım.
Böyle mi?
Hı hı.
Ay. Anne ya ben yapamıyorum.
Şöyle elini tut bir elinle. Sonra üstünden geçir.
Böyle mi? Böyle mi?
Oldu mu?
Böyle mi?
Al istersen sen bundan devam et, ben onu yapayım. Bir sağlamlaştırayım sonra geri vereyim sana.
Tamam. Tamam. Annenin kardeşim galiba uyandı. Sesini duydum. Gerçekten. Kardeşim uyandığı için yapamadık. Durdurduk. Arkadaşlar bu arada ben bununla devam edeceğim. Annem yapsın sonra ben alacağım. Bu çok uzun video olacak. Biz bunu hızlandırabiliriz değil mi anne?
Evet, bitirince tekrar açalım, tamam mı? Şu sarma işlemi bitsin.
Aynen.
Şimdi durduralım biz.
Aynen. Arkadaşlar şimdi keseceğiz. Çünkü sarmışlarımız bitti. Çok güzel olmamış mı? Keşke siz de burada olsaydınız da. Anne bitmedi mi seninki?
Tam şey bitti benimki de.
Keseyim mi şuradan mı?
Kes. Hı hı.
Şuradan mı?
Ben de keseyim.
Buradan mı?
Tamam, ben de keseyim.
Ah.
Arkadaşlar kes ya.
Şimdi şöyle şu kadar Elif, bu kadar daha kes bağlamak için kendikinden. Buradan. Hı hı.
Buradan mı? Bu kadar yeter mi?
Biraz daha bak, bu kadar. Şöyle.
Bu kadar.
Yeter.
Tamam, ver. Verir misin? Nereden çekesin? Buradan mı?
Kes oradan. Hı hı. Şimdi şuradan Elif. Şuradan.
Ay ben o işi yapamam.
Bak şöyle alttan tut.
He tamam. Alttan tuttum.
Geçir ipi oradan. Hı.
Geçirdim.
Bakayım. Getir bakayım.
Ay anne çıkmasın. Annem düğüm yapacak.
Bakayım.
<gasps> Çıktı.
Hı hı. Bak şöyle.
Annem düğüm yapacak çünkü biz istediğimizde düğüm yapmıştı değil mi anne?
Heh, evet şöyle tut bakalım şöyle.
Ben iki
Şuradan Elif bak şöyle düğüm yapacağız. Tamam mı?
ben biliyorum düğümü.
Ben de yapıyorum bak buradan.
Böyle önce yapacağız.
Evet. Sıkı, çok sıkı yapalım ki. Ne kadar sıkı yaparsak o kadar iyi olur.
Şimdi bir tane daha düğüm değil mi?
Çok bayağı bir sıkı yap Elif. Sık iyice.
Tamam anne kopacak. Şimdi
Biraz daha sık. Heh, şimdi düğümü at.
bu kadar mı? Hayır ya.
Dur. Heh, sık iyice sık.
Arkadaşlar biz bunu 5 lira, buna da 5 lira, ikisine 10 lira aldık. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Siz de böyle pomponlar yapabilirsiniz. Bye bye. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.